Herkese merhabalar. Ben bu hafta ve geçen hafta aldığım, bulduğum araçları çekeceğim. E, kapakta zaten araçların birçoğu görünüyor. Daha bugün e, güzel araçlara denk geldim. Regular yeni açılmıştı. Yani bulduk yine güzel arabalardan. Premium var, Regular var. E, hepsini göstereceğim. Bazılarını açmayı düşünüyorum. Şöyle çok fazla açmamaya çalışıyorum. Çünkü açık arabalara şu an cidden yerim yok. Hani kapalılar için standım da doldu açıkçası ama <sighs> bazen elleyip incelemek istiyoruz yani. O yüzden bazılarını açmayı düşünüyorum. İlk olarak şunu buldum. Şöyle çok parlama yapıyor, o yüzden şöyle göstereyim. B M W üç serisi Touring Station Wagon. Bunun siyahı da var bende. Ama bu Nardo grisi ayrı bir güzel. O yüzden almayı tercih ettim. Bunu açmayı düşünmüyorum. Siyahı da var zaten. Yani bu şekilde bilmiyorum, saklamak istiyorum sadece. Bu da aldığım bir diğer model Matchbox R X sekiz. Yeni bu da. Mertcan Bahar Reis'in arabasından. <laughs> Matchbox'ın şu araçları stok halde çıkarma huyunu cidden seviyorum ya. Yani bazılarında kalıpları kötü de olsa bunda mesela çok güzel. Şimdi bir Alman, bir Japon yaptık. Şimdi bir daha bir Alman yapalım. Bu da bugün bulduğum araçlardan. Ee, bu yeni çıkan E otuz M üç. Bunun bu arada rengi çok soluk duruyor. Ama şöyle yakından baktığımızda abi, rengi aslında böyle sedefli sarı gibi. Sadece tonu biraz soluk. Şu E otuzu da cidden ne zaman üretirlerse üretsinler, buna artık dekal mi uyduramıyorlar, ne yapıyorlar anlamıyorum ama yani yok, yapamıyorlar ya. Şu ön ve f-, arka far detaylarını yapmıyorlar abi arabaya. Onun dışında camları da keşke mavi olmasaydı. Onun dışında gayet güzel araba yani. Şimdi Japon'dan devam edelim. <laughs> Şaka maka bunlardan da çok oldu elimde ya. Egzozu çok güzelmiş. Oha, egzozunu yeni gördüm. Bunun aynısının normal versiyonu var. Bu da şimdi tuned versiyonu oldu. Bunun egzozu niye böyleymiş ya? Bayağı hoşuma gitti bak. Gerçekten yapmışlar ya. Jantları çok güzel. Tam Jap-, Japon kekosu jantları.
Tunet'lardan da Charger var, bu var, R X üç var, Supra var, bir de Porsche aldık. Valla Tuned koleksiyonumuz da büyümüş. Güzel ama bu da. Şöyle bunu galiba Tony ablamız sürüyordu. Şurada da Tony yazıyor zaten sol üstünde. Tony ablamız yarışçı. Onun aracı diye biliyorum. Şimdi bu Toyota G T seksen altı olarak çıktı yeni kasa. Ee, Cup versiyonu hatta bu, yani direkt yarış versiyonu. Arkası puding gibi hatta. Bunun, e, B R Z versiyonu da Matchbox Premium'da çıktı. Onu da almıştım. Onu direkt açtım hatta. Ya bu arabayı çok ısınamadım. Bilmiyorum, böyle çok hani fotoğrafta böyle çok güzel duruyor, tamam mı? Bak görselinde. Ama burada önüne bak. Yani tam klasik Hot Wheels eyvallah ama cidden gofret gibi duruyor yani, çikolata kaplı sanki üstü. Çok şey yapmadım yani bu modeli. Çok görmediğimiz bir model diyeyim. Tekli de özellikle yaygın. Oha lan, arkası bunun cammış. Oo, yani şeffaf. Garip. Alırken hiçbirine bakmamışım heyecandan, yemin ediyorum. Yani Bugatti logosu var. Izgarası boyanmış. Farlara dokunulmamış yine. Rengi çok güzel ama. Renk olarak inanılmaz iyi. Chiron bende mavi vardı galiba. Bir tane masmavi. Bu da kırmızısı oldu diye düşünüyorum şu anda. Bir de bunu aldık. Vespa. Çok inanılmaz tatlı. Bir de şu ayaklık olayını da yapmaya başladılar. Bak tam şurada ayaklık var. Hot Wheels motorlarda onu da yapmaya başladı. Bir tane daha motor almıştım. Bu Honda'nın Cafe Racer serisinden galiba. Onda da yapıyorlar. Yani açtıktan sonra motorlar artık ayakta durabiliyor. Önceden yapmıyorlardı. Çoğu motorda yoktu diye biliyorum yani. Bu bayağı güzel. Bunun da tabii <laughs> Vespa yazısı her şeyi var. Ama şöyle biraz yakınlaştırayım. Vespa yazısı var, logosu var. Ama şu yuvarlak farı yine boyamamışlar. Odaklı artık. Hot Wheels logosunu bile yapmış oraya ama yani yüz seksen S X Type S on üç. Çok seviyorum abi. Gerçekten çok seviyorum.
Bak bunun arka detayları cidden çok güzel. Yani benim hoşuma gitti. Şöyle bakalım. Bende iki tane var bundan. Bu üçüncü oldu. Ee, ikisi de bir mavisi bir de siyahı var. Onlarda böyle bir detay yok. Şu yazı vesaire. Şu, bu yazılar vesairesi yok. O yüzden bu beni bayağı bir heyecanlandırdı bu konuda. Güzel. Yani ön taraf puding. Bir de bunun şeyi var. S T'si var. Onu bulsak zaten çıldırırım. Ama zor bir ihtimal tabii ki. Aldığım premiumlardan devam edelim. Şimdi her yerde bulabileceğiniz araçlardan zaten. Şöyle biraz daha uzaklaştırayım. Her yerde bulabiliyoruz artık. Bu seriyi özellikle her yerde çok rahatlıkla bulabiliyoruz. Golf yedi. G T I mi bu? G T I yazmamıştım ama büyük ihtimal G T I çünkü tek kapılı ve G T I'ye benziyor yani bu kadar. Motor içi olmadığı için bakamıyoruz. Rengi gayet güzel. Detayları çok güzel. Şu arkadaki beyaz çizgi olmasaydı daha da hoş olurdu ama gayet güzel. Rengi şöyle bak, simli. Hoş yani, boş bir model değil sonuçta. Aynı seriden Golf dört şey Golf dört nereden çıktı ya? Ee, S dört Quattro. Bunun da kombini çok hoşuma gitti. Renk kombinasyonu. Bu siyah jantı zaten çok seviyorum. Bunun bir de sarısı var elimde. Bu hangi settendi? Modern Klasik'ti sanırım. Ama bu arabanın detayları cidden çok güzel. İnanılmaz iyi yani. Rengi mengi cidden harika. Bu seride en beğendiğim araç olabilir diyebilirim yani. Bu seri demişken yine aynı seriden devam ediyoruz. Zaten seriden sadece iki arabayı almadım. E tabii ki kambersiz düğün olmaz. Her sette en az bir tane <laughs> olan Supra. Artık eskisini de ürettiler yani bu Mark iki kasayı. Şimdi bunu da her sete koymaya başlarlar. İlk premium sette gördük. Bu da güzel. Yani bunun jantları çok hoşuma gitti. Renk kombinasyonu, şu kırmızı siyah çizgiler. R S R yazısı. Regular'ında mesela ön far detayı yoktu. Tek farı açık.
Güzel. Jantları çok güzel dediğim gibi. O çok hoşuma gitti. Bu tek egzoz muydu ya? Ben bunu çift egzoz diye hatırlıyorum. Tek çıkış var şu an. Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Yani bu regular'ına göre tabii ki bin basar. Namussuz Mattel'de cidden şu premiumları güzel yapıyor. Diyecek bir şeyimiz yok. Diğer araçları göstermek isterim. Burada da Volkswagen Brasilia ve Alfa Romeo G T V, ne bu nasıl okunuyor bilmiyorum, ondan var. Sevmedim. Hoşuma gitmedi. Almadım. Şimdi yeni bulvar setimize geçebiliriz. Toyota G R Supra. Dediğim gibi her seride hemen hemen hepsine bir Supra sıkıştırmaya çalışıyorlar. Bunda sadece hoşuma giden nokta biraz daha O E M'e yakın olması. Yani <clears throat> stok haline yakın olması. G R Supra üretmişti Hot Wheels. Lan tekerlek nasıl döndü içeride? G R Supra üretmişti Hot Wheels. Lan. Neyse, ben G R Supra'yı zaten Mattel Hot Wheels üretmişti. Şimdi Matchbox'tan da aldık. Ama Matchbox'taki zırt stok zaten. Şöyle gösterecek olursak zaten Premium'da logo, far, her şeyi yapıyor. Allah razı olsun Mattel abimiz. Jantlar Mark iki Supra ile aynı. Sadece renkler farklı. İçine bir koruma plastiği daha koymuşlar. O yüzden arkayı çok net göremiyoruz. Ama gayet de güzel bir araba. Hakkı var. Rengi sedefli gri. Işık altında daha çok belli ediyor. Bu da videodaki son araç bu arada. Bulvar serisinden Godzilla G T R R otuz iki. Niye Godzilla diyorum? Belki çoğu kişi görmemiştir ama şu arka tekerleğin önünde evet Godzilla var. Şöyle uzaktan bakalım. Bu set duyuruları yapılan yerlerde gördüğümde ilk başta çok heyecanlanmıştım. R otuz iki çünkü bir regular Godzilla hali vardı elimde. Bir de bir tane aynı bu kalıpta regular vardı ama regular'da çok detaysızdı zaten doğal olarak. Eski üretim bir de. O yüzden bu beni bayağı bir heyecanlandırdı. Şöyle Godzilla'ya bakıyoruz şu anda. Bu arada bayağı kutu nasıl böyle tozlandı ya bir anda. Godzilla abimiz oradan gülümsüyor. Jantlar güzel. Supra ile aynı. Tüm detaylar yerinde. Farlar, sinyaller, logo, hava kanalları. Hepsi gayet güzel. Arka tarafta yeterli. Stoplarımız var, yazımız var, logomuz var, markamız. Benim hoşuma gitti açıkçası. Ki zaten Yani Skyline, G T R, Supra şu an revaçta olan modeller. O yüzden kimsenin hoşuna gitmeyeceğini düşünmüyorum. Açmayı planladığım modeller M üç, yüz seksen S X, bir de Mazda R X yedi. Ama tabii hepsini açmamı istiyorsanız bunu da yorumda belirtin. Belki hepsini açarız. Şöyle bir seri yapmak istiyorum. Mesela elimdeki B M W modelleri diye videolar çekmek istiyorum. Atıyorum elimdeki Silvia modelleri, Nissan modelleri. Nissan çok var ama bir videoya sığmaz büyük ihtimalle. Marka videoları diyeyim size. Marka olarak videolar çekmek istiyorum. Atıyorum Toyota modelleri elimdeki Supra'dır, işte G R şeydir, neydi onun ismi, Yaris modelidir. O tarz videolara çekmek istiyorum. Kutu açılımlarını dediğim gibi daha sonraya bırakacağım. Daha müsait bir günde yapmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.